Hı hı. Ya bizde de, bizim mesela karşılaştığımız en önemli şeylerden biri aslında müşterilerimizle e, konuştuğumuzda teklif aşamasında Masraff ekibi olarak bizden şey istiyorlar, proje planı. Mesela proje planı diye bir şey istiyorlar.
Hmm.
Yani biz böyle bazen hani tabii ki bir şeyler iletiyoruz ama ya bir proje planı aslında çünkü şeyden alışık biraz sektör onu o şekilde.
Eski usul.
Hani bir evet yani biraz daha böyle o e, hani uzun projeler, uzun danışmanlık süreleri, hani birazcık sektör buna e, bunu buna göre eğitilmiş ve buna alışmış. Bu hani SaaS ürünlerin de gelmesiyle birlikte aslında tak çalıştır modellerde tabii ki customize ede- edebiliyorsunuz hani e, müşterinin e, süreçlerine göre ama bu tak çalıştır modellerle birlikte, yani çünkü yeni teknolojiler ve yeni ürünler bunu getiriyor. Tak çalıştır modellerle birlikte e, daha hızlı, yani söylediğin gibi yani o zaten hani üç ay beş ay sürecekse o proje zaten senin teknolojin hani bir noktada hani e, eski kalıyor yani.
Eskiyor tabii. Aynen öyle.
Aynen öyle yani hani e, yeni bir mesela company policy geliyor, bir şey geliyor, eskiyorsun yani.
Outdated oluyor.
Onun için çok hızlı, çok e, hani agile çalışmak çok kritik gerçekten, katılıyorum o noktada.
Begül şey kısmı da var.
Evet, mesela
E, mesela çok pardon bir ekleme yapacağım Begül'e. Birçok firmayla konuştuğumuzda işte e, direkt ilk ay içinde devreye alabilirsiniz ya da iki ay içinde kullanmaya başlayabilirsiniz diyoruz mesela sizinle ilgili yaptığımız çalışmalardan örnekler verirken. E, yani firmalar tahammül edemiyorlar. Yani nasıl bir hız, nasıl bir devreye alma bu diye konuşuyorlar.
Evet. Evet.
Çünkü aslında odaklı ve bu konuya odak, yani uzmanlaşmış bir çözüm olduğu zaman onların adaptasyonu daha kolay oluyor. E, Ali mesela sizde de çalıştığımız birçok e, çözüm ortağını aslında bu kriterlere bakarak e, sizinle
Kesinlikle.
evet.
tanıştırdık.
Evet, mesela aslında mesela direkt masraftan örnek verebilirim.
Eşleştirmede en önemli şeylerden bir tanesi de o.
Yani hiç sakıncası yok. Çünkü biz de sizin müşteriniziz sonuçta bir gün. Ee, yani bizim orada bir ihtiyacımız vardı ama hani ihtiyacın dış limitleri de çok netti. Biz bir holding iştirakiyiz netice itibariyle ve holding sistemleri üzerinden de bazı hizmetlerimizi alıyoruz. Orada işte S A P kullanıyoruz ve S A P'yi kullanacak, kullanmaya devam edeceğim. Çıkamam buradan. Ama S A P'nin hantal kaldığı, çalışmadığı ya da işimizi görmeyen, e, yavaş kalan bazı modüllerini değiştirebilmek istedik ve bununla alakalı bir çözüm olabilir mi diye Emir'e sorduğumuzda işte masraf konusunda e, mesela sizle görüştürdü bizi orada. Ve yani orada şöyle bir durum oldu. İşte bir an hemen görüştük. E, hızlıca bunu devreye alabiliriz dediler. Ben çok inanmadım. Genelde Emir'in söylediği gibi yani biz iş süreçlerine alışkın olduğumuz hani bir şu kadar süre sürer derler ama genelde double olur o falan gibi derken e, pek öyle olmadı. Hemen de entegre olunabildi netice itibariyle ve biz kullanmaya başladık sizin ürününüzü. Ve mesela çok ihtiyaca yönelik, e, çok to the point, böyle hemen bir şekilde çevik bir şekilde herkesin telefonlarından kullanabileceği bir ürün de olduğu için anında kullanıma geçti ve biz hemen S A P'nin o ana büyük işleyişini bozmadan sizi böyle araya bir modül gibi, yani aslında böyle tak çalıştır dedin ya, öyle bir modül gibi alıp sizi hemen sisteme entegre edip e, ana sistemi o büyük çarkı bozmadan kendimize göre bunu flexible bir hale getirebildik.
Hı hı, hı hı.
Hı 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 hı.
E, o yüzden bu tarz hizmetlere ve e, firmalara ihtiyacım vardı. İşte siz bunlardan bir tanesi oldunuz. E, yine diğer alanlarda, süreçlerde de Emir benzer firmaları e, bulmaya çalışıyor.